Evet, bugün benim emektar makine F2 Pro ile birlikteyiz. Bugün dedim bunu kullanayım biraz da. F2 Pro'nun F3 Pro'ya göre bir iki avantajı var. Ondan bahsedeceğim. Birinci avantajı daha portatif, taşınılabilir. Yani kilo bazında eşitler. Yani eşit gibiler. Ama ne anlamda daha portatif? Mesela yürürken şöyle göbekten tutup kavrayıp taşıyabiliyorsunuz. Yani birlikte yürüyebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. İkinci avantajı şu kitleme mekanizması. Yani şu makas şasiyle bağlantılı. Yani direkt oradan kilidi geçirebiliyorsunuz. F3 Pro'da da bu var ama o aksam plastik olduğu için güven vermiyor açıkçası. O kısmı ben pek beğenmedim. Bir tane de bonus olsun. F3 Pro'da kasislerle biraz hız kesme olayı var. Yani bunu bir türlü aşamadım ben. Nasıl düzeltiliyor? Ki bence düzeltilmiyor. Yazılımsal bir hata olduğu görüşündeyim. Mesela ben F2 Pro'da hiç böyle bir şeyle daha karşılaşmadım. Yani bunlar sayılabilir. Onun haricinde ben pek bir avantajını görmedim F2 Pro'nun F3 Pro'ya kıyasla. Ama diğer yandan F3 Pro'nun F2 Pro'ya göre çok çok avantajı var. Biraz da onlardan bahsedeceğim biraz.